Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta saklambaç etkinliğimizde karşınızdayız arkadaşlar. Ben Nani karakteri olacağım. Bir tane Frank'imiz olacak. Benim ultimi doldurmak için. sekiz tane de Mike'ımız olacak. Çalılara saklanmak için arkadaşlar. Bakalım bu etkinliğimizin kazananı kim olacak? üç farklı tur atacağız. üç farklı turda en fazla kazanan kardeşimizi e, bakalım bu etkinlikte arkadaşlar dört maç atacağız. dört maçtan çok kazanan kardeşimize ödülünü vereceğiz. Ödüllü bir saklambaç olacak. Sizleri çok bekletmeden hemen ilk maçımıza başlıyoruz efendim. Arkadaşlar ilk maçla karşınızdayız. Şöyle hızlı bir şekilde maçımıza başlayacağız. Ee, ortaya doğru birazcık ilerleyelim bakalım. Ee, şu kardeşlerimiz de e, geçsin saklansın. Ben şöyle yüklerin oraya doğru geçeyim ufaktan. Tamamdır tamamdır. Ee, ben arkadaşlar beş yük alacağım. Geri kalanına Frank alsın. Ee, geç ultimiz çünkü e, Frank'in canı ne kadar fazla olursa benim için o kadar iyi. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde bombamızı salladık. Şöyle burada birilerini arıyorum. Hoppala. Oradan Boran'ı indirdik. Evet arkadaşlar şöyle hemen e, tekrardan ilerliyoruz. Hop şuradan Napolyon'u indirdik. Şöyle tekrardan çarpıyoruz. Buradan Burak Baba'yı indirdik. Tekrardan bir bomba yolluyoruz. Bakalım ne olacak. Buradan Tetrax'ı indirdik. Şuradan bir bomba daha yolluyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Furkan çok gezdi. Furkan'ı vuracağız diye Claims'i vurduk arkadaşlar. Neyse şöyle ortada Furkan'ı bulalım. Oraya vursam var ya. Abo. Şuradan Yusuf kardeşimizi eledik. Son iki kişi kaldı. Buradan Alperen'i eledik ve Furkan kazanan oldu sanırım. İlk maçımızı Furkan kazanıyor ve e, hanesine bir puan yazdırıyor arkadaşlar. Şöyle sizleri çok bekletmeden hemen ikinci maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde ikinci maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, e, ikinci maçımızla karşınızdayız. İkinci maçımızda yine ortaya doğru ilerliyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde e, ilerleyelim bakalım ne olacak. E, millet ortaya doluşsun. dört maçtan fazla kazanan kardeşimiz e, maçı kazanacak. Eğer ki dört maçtaki e, fazla ön, ön tarafta olan kimse olmazsa bir ekstra maçımız daha olacak arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde ortaya doğru gidip şöyle beş tane yükümü alayım ben. E, geri kalanını tekrardan Frank'e verelim. Şöyle arkadaşlar ultimi doldurayım. Ee, bakalım bakalım bakalım. Bir ultimi salladım.
Hop, oradan Alperen'i bulduk. Şöyle tekrardan ultimi salladım. Bakalım bakalım bakalım. Allah ya, yanlış bastım. Şöyle tekrardan ultimi doldurup attım arkadaşlar. Bakıyoruz. Buralarda birileri var mı? Napolyon. Napolyon'a burada veda ettik arkadaşlar. Şuradan e, bakmaya devam ediyoruz. Şuradan Yusuf'u vurduk arkadaşlar. Atışlarımıza devam edelim. Şu çalıya bakmadım sanırım. Buralarda bir yerde birileri var mı? Allah. Şöyle arkadaşlar tekrardan ilerliyoruz. Bakalım burada kim var? Burak Baba'yı da burada eledik arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir adet bomba çıkardık. Boran kardeşimizi de burada eledik. Şöyle bir adet daha bomba sallıyoruz arkadaşlar. Şurada birilerini... Allah, vuramadım. Ee, ben öldüm. Ama ve lakin o bomba Furkan'a çarpacaktı. Ee, yani bu turun kazananı Sefa oldu arkadaşlar. Sizleri çok bekletmeden hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz efendim. Karşınızdayız üçüncü maçımızda şöyle hızlı bir şekilde ortaya gidelim. Ee, ilk maçımızın kazananı Furkan kardeşimiz. İkinci maçımızın kazananı ise Sefa kardeşimiz oldu. Ben ölmemiş olsam orada Furkan ölmüştü muhtemelen, onu kontrol ettim. Ee, şöyle hızlı bir şekilde yüklerimizin buraya geldik. Şöyle yüklerimizi kıralım bir. Hatta ben de vurayım biraz. Şöyle beş tane yük alayım. Tamam, al gerisini. Frank'e gerisini veriyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bombamızı çıkarttık. Bakalım bakalım burada kim varmış. Burak Baba'yı burada tekrardan öldürdük arkadaşlar. Şöyle bombamızı tekrar çıkartıp atıyoruz. Buradan bakalım bakalım bakalım. Buradan Furkan kardeşimizi indirdik canlarım. Bir adet daha bomba çıkardık. Bakalım ne olacak. Sefa, gördüm seni. Ama Sefa <laughs> kaçarken bombayı Yusuf'a çarptırdı arkadaşlar. Burada bir yerde ama Sefa'nın da kaçarı yok. Sefa da öldü. Son iki kişi kaldı arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bombamızı yolladık ve burada Boran kardeşimizi öldürdük. Sona kim kalmış? Napolyon kardeşimiz kalmış. Napolyon bir sonraki tura, bir sonraki tura değil. Napolyon winini aldı arkadaşlar. Ve bir sonraki maçımıza sizleri çok bekletmeden geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber dördüncü ve son maçımıza başladık. Ee, eğer bu turda farklı kazanan bir kişi daha olursa, yani herkesin sayısı bir olursa, ee, bir sonraki turda sadece kazananları alacağız arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde ortaya doğru ilerliyoruz. Ee, yüklerimi kırmışlar ben gelesiye kadar. Şuradan beş tane yükü gözüme kestirdim. Şu beş yükü ben bir toplayayım. Ee, bakalım bu turda farklı biri kazanabilecek mi ya da kazananlar aynı mı olacak? Sizlerle beraber göreceğiz canlarım. Şöyle bombayı yolladım. Şuradan Boran kardeşimizi bir indirdik. Şuradan bir adet daha bomba yolladım canlarım. Şurada birilerini gördüm sanki. Buradan Yusuf'u indirdik. Şurada Furkan'ı görmüştüm. Furkan'ı bir indirelim. Buradan Furkan'ı indirdik. Şuradan oy iki kill aldık. <laughs> Napolyon ve Sefa'yı indirdik. Bu turun da kazananı Burak Baba oldu arkadaşlar. Ee, bir sonraki turumuza Napolyon, Claims, e, Furkan ve Burak Baba geçecek arkadaşlar. Sizleri çok bekletmeden hemen e, final ve son maçımıza geçiyoruz efendim. Evet arkadaşlar, son maçımıza başladık. Son maçımızda e, kazanan dört kardeşimizi karşılaştıracağız. Bu turu kazanan bütün her şeyi kazanıyor arkadaşlar. Çok önemli bir tur bu bizim için. Şöyle hızlı bir şekilde ortaya doğru ilerliyoruz canlarım. Şu yükleri bizim Frank kırıyor sanırım. Frank daha gelmemiş gerçi. Mike'lar kırıyormuş. Şöyle vur kardeşim. Vur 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 vur. Ben şuradan şöyle beş yük alayım. Tamam, topla yükleri. Şuradan ultimi doldurdum ve ilk şanslı kişiyi aramak için yola çıktım. Bakalım ilk şanslı kişi, ilk veda edecek kardeşimiz hangisi? Şöyle hızlı bir şekilde Sefa kardeşim bu turu kaybetti arkadaşlar. Tekrardan bir e, çıkış yaptık. Şurada birilerini görmüştüm. Allah, adam kaçtı. Buradan Furkan'ı indirdik <laughs> yanlışlıkla. Duvara çarpıp Furkan kardeşimizi yok ettik. Şurada birini gördüm kardeşim. Hareket etmek her zaman iyi değildir. Ve bu saklambaç etkinliğimizin kazananı Napolyon oluyor arkadaşlar. Şöyle e, bakalım sonuç. E, Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizi sizlerle beraber bitirdik. Evet arkadaşlar, dur. Evet arkadaşlar, saklambaç etkinliğimizi şöyle sizlerle beraber bitirdik. Kazanan kardeşimizi tebrik ediyoruz. Ee, ödülünü e, hızlı bir şekilde vereceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.